Altın sıvı olarak bilinen zeytinyağının ve güçlü antioksidanlardan olan limonun, ayrı ayrı birçok faydası bulunuyor. İlaç kadar etkili olan bu karışım yüzyıllardır kullanılıyor. Vücudu hastalıklardan koruyan ve direnç sağlayan zeytinyağı limon karışımının faydalarını duyanlar mutfağa koşuyor. Sindirimi düzenleyen ve zayıflamaya yardımcı olan zeytinyağı, lekelere ve birçok hastalığa iyi gelen limon ile karışırsa ne olur? Bu iki mucizevi ürün, faydalarını karışımda ortaya çıkarıyor. İşte tüm detaylar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Faydaları saymakla bitmeyen zeytinyağı ve limon, bir araya geldiğinde de mucizeler oluşturuyor. Sağlığa fayda sağlayan bu karışım, karaciğerin rahatlamasında büyük rol oynuyor. Ayrıca C vitamini alınması noktasında da kişiyi destekliyor. Salatalara lezzet katan zeytinyağı ve limon karışımının, vücudun işleyişi söz konusu olduğunda nasıl bir anlam ifade ettiğini biliyor muydunuz? Şimdi öğrenmenin tam zamanı. Bir yanda kendine has tadı ve kokusuyla her mevsim baş tacı olan limon, diğer yanda ise her yemeğe lezzet katan zeytinyağı. Bu iki eşsiz lezzet bir araya geldiğinde, salatalardan mezelere, zeytinyağlı yemeklerden çorbalara kadar tüm tariflere eşi benzeri olmayan bir tat katmayı başarıyor. Bunun yanı sıra araştırmalar, zeytinyağı ve limonun, vücudun işleyişi için de olumlu katkılar sağladığını belirtiyor. Yapılan bir araştırmada, zeytinyağı ve limon karışımının vücuttaki tüm zehri attığı ortaya çıktı. Zeytinyağına katılan birkaç damla limon aç karnına tüketildiğinde, sadece karaciğerdeki zehrin atılmasında yardımcı olmuyor, aynı zamanda sindirim sistemini de temizliyor. Zeytinyağı limon karışımı, Alzheimer hastalığından ve ruhsal çöküntüden korunmanıza yardımcı olur. Hafızayı güçlendirir ve depresyon riskini azalttığı, yapılan araştırmalarda ispatlanmıştır. Siz de daha sağlıklı ve huzurlu bir hayat için, kendinize bir iyilik yapın ve aç karnınıza zeytinyağı limon karışımı tüketin. Zeytinyağı yapısındaki biyofenoller sayesinde, kabızlık problemi yaşayanlar için birebir bir şifa kaynağıdır. Bu şifa kaynağına limon eklerseniz, limonun içindeki C vitamini ve antioksidanlar sayesinde, sindirim sisteminiz daha sağlıklı hale gelir. Özellikle sabahları aç karnına içilen zeytinyağı limon karışımı, hem sindirimi rahatlatır, hem de safra kesesi ve karaciğere iyi gelir. Vücudumuzun laboratuvarı olan karaciğerlerinizin sağlığını, zeytinyağı ve limon suyu karışımı ile koruyabilirsiniz. Zeytinyağını tüketmemiz için binlerce sebep vardır. Zeytinyağı ve limon ile bir araya gelince, faydasını ikiye katlıyor. Ancak bu ikilinin ortak faydasına geçmeden önce, bir de limonun faydalarına göz atalım.
Limonun faydaları nelerdir? Limon hem cildi beslemesi, hem de ödem atmasıyla dikkati çeken bir besindir. Ayrıca, sirke ile birleştiğinde de evinizde negatif enerjilerden kurtulmanızı sağlıyor. Limon ayrıca sindirime de yardımcı oluyor. Ödem atma etkisi olduğu için, şişkinliği önlüyor ve karaciğeri toksinlerden temizliyor. Asidiyle böbrek taşlarını önlemeye de yardımcı olan limon, cilt bakım ürünlerinin de vazgeçilmezi konumunda. Kozmetik ürünlerinde fazlasıyla kullanılan limon, cildin canlanmasına olanak sağlıyor. Cildin kaybettiği nemi kazandıran limon ve hatta limon suyu, yaşlanma etkilerini de cilt üzerinden temizliyor. Zeytinyağı ile bir araya gelince de, bu etkilerini ikiye katlıyor. Zeytinyağı ve limon karışımı faydaları. Sindirime yardımcı olur. Zeytinyağı, yapısındaki biyofenoller sayesinde, kabızlık problemi yaşayanlar için birebir bir şifa kaynağıdır. Bu şifa kaynağına limon eklerseniz, limonun içindeki C vitamini ve antioksidanlar sayesinde, sindirim sisteminiz daha sağlıklı hale gelir. Özellikle sabahları aç karnına içilen zeytinyağı limon karışımı, hem sindirimi rahatlatır, hem de safra kesesi ve karaciğere iyi gelir. Ayrıca bu ikiliyi sabah içerseniz, kalın bağırsak kanserine karşı da korunmuş olursunuz. Bu ikili aynı zamanda bağışıklık sistemini de koruyor. İltihabı önler. Vücuttaki iltihapları önleyen bu ikili, bağışıklık sistemini güçlendirdiği için kış hastalıklarını da yok etmeye yardımcı oluyor. Kilo vermenize yardımcı olur. Zeytinyağı limon karışımının yüksek insülin direncini dengelediği için, anormal yeme ihtiyacını ortadan kaldırır ve böylelikle daha rahat kilo vermenize yardımcı olur. Obezite şikayeti olanlar, her sabah aç karnına bir yemek kaşığı zeytinyağı limon karışımını içerek, daha zayıf hale gelebilirler. Bununla beraber, limon içerisinde bulunan antioksidanlar, bağışıklık sisteminin güçlenmesine destek olur. Antioksidan bakımından zengin zeytinyağı ise, içerisinde bulunan polifenoller, vitaminler, oleik asit ve antioksidan özelliğe sahiptir. Kolesterolü kontrol eder. Zeytinyağında bulunan sağlıklı yağ asitleri, kanınızdaki lipid seviyesini dengeler. Ve beraberinde limonun içerdiği C vitamini sayesinde, kolesterol seviyesi dengelenmiş olur. Böylelikle trigliserit ve kötü kolesterol seviyesi düşerek, kalp ve damar sağlığınızın korunmasına destek olur. Zeytinyağı limon karışımı, kötü kolesterolü düşürürken, iyi kolesterolü yükselterek kolesterol şikayetini ortadan kaldırır. Kansere karşı korur. Kansere yakalanma riskini azaltan zeytinyağı, kaybedilen sağlığın geri kazanılması noktasında büyük bir rol oynuyor. Yapılan araştırmalarda, zeytinyağının kansere neden olan hücrelerle savaştığı ortaya çıktı.
Kalp sağlığını destekler. Tam bir kalp dostu olan zeytinyağı, dikkatli ve düzenli kullanıldığında kalbi büyük oranda koruyor. Çağımızın sorunları arasında yer alan kalp rahatsızlıklarına da iyi geliyor. Cildi besler. Zeytinyağındaki vitamin ve minerallerle limonun içindeki C vitamininin birleşimi, daha sağlıklı bir vücut ve cilt için değerli ve önemli diyebiliriz. Cildinizi besleyerek genç görünmenizi sağlar. Zeytinyağının içeriğindeki E vitamini ve biyofenoller, limonda bulunan C vitamini ile birleştiğinde cilt için harika bir karışım ortaya çıkar. Bu karışımı cildinize sürerseniz, cildiniz neme doyar ve kırışıklıklar azalır. Beyin sağlığını korur. Zeytinyağı limon karışımı, Alzheimer hastalığından ve ruhsal çöküntüden korunmanıza yardımcı olur. Hafızayı güçlendirir ve depresyon riskini azalttığı yapılan araştırmalarda ispatlanmıştır. Siz de daha sağlıklı ve huzurlu bir hayat için, kendinize bir iyilik yapın ve aç karnınıza zeytinyağı limon karışımı tüketin. Karaciğeri temizler. Zeytinyağı ve limon karışımı karaciğeri rahatlatırken, gözaltı torbalarından ise kurtaracaktır. Karaciğer ve derideki toksinleri atmaya yardımcı olur. Böbrek ve safra taşı oluşumunu önler. Safra kesesi ve böbrek taşı gibi sorunlarla mücadele edenler, zeytinyağı ile limon kürü sayesinde bu dertlerinden kurtuluyor. Bu karışım bu sorunları ortadan kaldırıp, böbreklerin sağlıklı olmasına katkı sağlıyor. İnsülin direncini dengeler. Kötü kolesterolün dengelenmesini sağlayan bu karışım, kalp ve damar hastalıklarına iyi geliyor ve kalbi koruyor. Ayrıca bu karışım, vücudun dolaşım sisteminin onarılması konusunda da yardımcı oluyor. Dudak kuruluğunu önler. Kuruyan ve çatlayan dudaklara zeytinyağı ile limon karışımı sürüldüğünde, dudaklardaki kuruma ve çatlamaların önüne geçilir. Metabolizmayı hızlandırır. Özellikle sabahları aç karnına içilen zeytinyağı ve limon karışımı, sindirimi rahatlatarak metabolizmanızın daha düzgün çalışmasına yardımcı olur. Zeytinyağı ve limon karışımının hazırlanışı. Bir yemek kaşığı zeytinyağına üç damla limon suyu sıkıp, günün herhangi bir saatinde günde sadece bir yemek kaşığı tüketmeniz yeterlidir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.